Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İnsanlar yalnız inandık demekle sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Andolsun ki biz hiç kuşkusuz onlardan öncekileri de sınamışızdır. Allah elbette doğru söyleyenleri de yalan söyleyenleri de bilir. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sanmaktadırlar? Ne kötü hüküm veriyorlar. Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın belirlemiş olduğu o vakit elbette gelecektir. O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Kim savaşırsa ancak kendisi için savaşmış olur. Çünkü Allah alemlerden müstağnidir. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, biz hiç kuşkusuz onların kötülüklerini örteriz ve onlara yapmış oldukları işlerin en güzeliyle karşılık veririz. Biz insana anne ve babasına iyilik yapmasını tavsiye etmişizdir. Eğer onlar seni hakkında hiçbir bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlayacak olurlarsa onlara itaat etme. Çünkü dönüşünüz bana olacaktır. Ben de o zaman yapmış olduklarınızı size haber vereceğim. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince biz onları mutlaka iyiler arasına sokacağız. İnsanlar arasında öyleleri vardır ki Allah'a inandık der. Ama Allah uğrunda bir sıkıntıya uğrayacak olsa insanlardan görmüş olduğu baskı ve işkenceyi Allah'ın azabı gibi kabul eder. Oysa onlar Rabbinden bir yardım gelecek olsa hiç kuşkusuz o zaman da biz sizinle beraberdik derler. Allah alemlerin kalplerinde olanları en iyi bilen değil midir? Andolsun ki Allah inananları da bilir, ikiyüzlüleri de bilir. İnkar edenler günahlarını hiçbir şekilde yüklenemeyecekleri halde yine de inananlara siz bizim yolumuza uyun ki biz de sizin günahlarınızı yüklenelim demektedirler. Gerçek şu ki onlar kesinlikle yalan söylemektedirler. Andolsun ki onlar kendi yüklerini, kendi yükleriyle birlikte başka yükleri de taşıyacaklar ve elbette kıyamet gününde uydurdukları şeylerden dolayı mutlaka sorguya çekileceklerdir. Andolsun ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. O onların arasında 50 yılı eksik 1000 yıl kaldı. Sonunda tufan zulümlerine devam ettikleri bir sırada onları ansızın yakalayıverdi. Ancak biz onu ve gemide bulunanları kurtardık ve bunu alemlere bir ibret yaptık.
İbrahim'i de elçi olarak gönderdik. Hani o kavmine şöyle dedi: Allah'a ibadet edin, ondan korkun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Siz Allah dışında bir takım putlara ibadet ediyorsunuz ve yalan şeyler uyduruyorsunuz. Sizin Allah dışında taptıklarınız size rızık veremezler. Öyleyse siz rızkı Allah'ın yanında arayın. Ona kulluk edin ve ona şükredin. Ona döndürüleceksiniz. Eğer yalanlayacak olursanız bilin ki sizden önceki ümmetler de yalanlamışlardı. Elçiye düşen apaçık tebliğden başka bir şey değildir. Onlar Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığını ve sonra onu nasıl sürdürdüğünü görmüyorlar mı? Kuşkusuz bu Allah'a göre kolaydır. De ki, yeryüzünde dolaşın, Allah'ın yaratmaya nasıl başladığını görün. Sonra Allah son yaratmayı da yapacaktır. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. O dilediğini cezalandırır, dilediğine de merhamet eder. Hepiniz ona çevrileceksiniz. Siz ne yerde ne de gökte Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Sizin Allah'tan başka ne bir koruyucunuz ne de bir yardımcınız vardır. Allah'ın ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenler, işte onlar benim rahmetimden ümitlerini kesmiş olanlardır. İşte onlar için can yakıcı bir azap vardır. Sonra kavminin İbrahim'e cevabı, yalnızca onu öldürün veya yakın demek oldu. Ama Allah onu ateşten kurtardı. Kuşkusuz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. İbrahim dedi ki, siz dünya hayatında birbirinizi sevmek için Allah'ın dışında bir takım putlar edindiniz. Ancak siz kıyamet gününde birbirinizi tanımamazlıktan gelecek ve hatta birbirinize lanet edeceksiniz. Çünkü varacağınız yer ateş olacak ve orada hiçbir yardımcınız da bulunmayacaktır. Bunun üzerine ona Lut inandı. O dedi ki, kuşkusuz ben Rabbime hicret edeceğim. Gerçekten Allah çok güçlü, çok hikmet sahibi olandır. Biz İbrahim'e İshak'ı ve Yakup'u bağışladık. Peygamberliği ve kitabı onun soyundan gelenler arasında sürdürdük. Ona bu dünyada karşılığını verdik. Kuşkusuz o, ahirette de iyiler arasındadır. Lut'u da elçi olarak gönderdik. O kavmine şöyle demişti: Siz kendinizden önce alemlerde hiç kimsenin işlemediği bir iğrençliği işliyorsunuz. Gerçekten siz şehvetle erkeklere gidiyorsunuz, yol kesiyorsunuz ve çirkin işleri toplantılarınızda yapıyorsunuz, öyle mi?
Kavminin cevabı yalnızca, eğer söylediklerin doğruysa bize Allah'ın azabını getir demek oldu. Lut dedi: Ey Rabbim, şu bozguncu topluma karşı bana yardım et. Elçilerimiz İbrahim'e oğlu olacağına dair müjdeyi getirdiklerinde şöyle dediler: Biz bu kent halkını yok edeceğiz. Çünkü bunlar zulmeden kimselerdir. İbrahim dedi: Ama orada Lut var. Onlar, orada kimlerin bulunduğunu en iyi biz biliriz. Çünkü biz eşi dışında onu ve ailesini kurtaracağız. Ancak eşi geride kalanlar arasında olacaktır dediler. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onlar hakkında kaygılandı ve sıkıntıya düştü. Ona dediler ki, korkma, üzülme. Çünkü biz geride kalanlar arasında olacak olan eşin dışında seni de aileni de kurtaracağız. Kuşkusuz biz şu kent halkının üstüne yoldan çıkmaları dolayısıyla gökten bir azap indireceğiz. Andolsun ki aklını kullanacak olan bir toplum için orada apaçık bir delil bıraktık. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı elçi olarak gönderdik. O şöyle dedi: Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Ahiret gününe umut bağlayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Ama onlar onu yalanladılar. Bu yüzden onları çok geçmeden o sarsıntı yakalayıverdi. Öyle ki kendi evlerinde dizüstü cansız kala kalmışlardı. Biz Ad ve Semud kavimlerini de yok etmiştik. Bu oturdukları yerlerden size belli olmaktadır. Şeytan onlara yaptıkları işleri güzel göstermiş ve onları doğru yoldan çıkarmıştı. Oysa onlar gerçeği kavrama yeteneğine sahiptiler. Karun'u, Firavun'u ve Haman'ı da yok etmiştik. Andolsun ki Musa onlara apaçık kanıtlar getirmişti. Ama onlar o yerde büyüklük tasladılar. Oysa onlar yarışta öne geçebilecek değillerdi. Nitekim onlardan her birini günahıyla yakaladık. Onlardan kiminin üstüne taş yağdıran kasırgalar gönderdik, kimini korkunç ses yakaladı, kimini yerin dibine geçirdik, kimini de suda boğduk. Allah onlara zulmedecek değildi. Ama onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Allah dışında dostlar edinenlerin durumu, kendisine bir yuva yapan örümceğin durumuna benzer. Oysa yuvaların içinde en dayanıksızı kuşkusuz örümceğin yuvasıdır. Keşke bilselerdi. Kuşkusuz Allah, onların kendisi dışında ne türlü şeylere yalvardıklarını bilmektedir. O çok güçlü, çok bilge olandır.
İşte biz bu örnekleri insanlara anlatıyoruz. Ama bunları ancak bilenler düşünüp anlayabilirler. Allah gökleri ve yeri gerçekle yaratmıştır. Bunda hiç kuşkusuz inananlar için ibret vardır. Sana kitaptan vahyedileni oku ve namaz kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük ibadettir. Allah yapmakta olduklarınızı bilmektedir. Kitap ehliyle içlerinden zulmedenler dışında en güzel biçimde tartışın ve deyin ki, biz bize indirilene de size indirilene de inandık. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da birdir. Ve biz kendimizi ona teslim etmişizdir. İşte böylece biz sana bir kitap indirdik. Bu yüzden kendilerine kitap verdiklerimiz ona inanmaktadırlar. Bunlardan da ona inanacak olanlar vardır. Çünkü bizim ayetlerimizi kafirlerden başkası bilerek inkar etmez. Sen bundan önce herhangi bir kitap okumuş ya da onu elinle yazmış değildin. Öyle olsaydı batıla uyanlar kuşkuya düşerlerdi. Hayır, o Kur'an kendilerine ilim verilenlerin göğüslerinde apaçık ayetlerden oluşmaktadır. Bu yüzden bizim ayetlerimizi zalim olanlardan başkası bilerek inkar etmez. Onlar ona da Rabbinden mucizeler indirilmeli değil miydi demektedirler. De ki, mucizeler ancak Allah'ın katındadır. Bana gelince ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Kuşkusuz bunda inanan bir toplum için bir rahmet ve bir öğüt vardır. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. O göklerde ve yerde olanları bilir. Batıla inananlara ve Allah'ı inkar edenlere gelince, işte onlar kaybedecek olanlardır. Onlar senden azabı çabucak getirmeni istiyorlar. Eğer önceden belirlenmiş olan bir süre olmasaydı, elbette ki azap onlara hemen gelirdi. Ama yine de o farkına varmadıkları bir sırada başlarına ansızın gelecektir. Onlar senden azabı çabucak getirmeni istiyorlar. Oysa hiç kuşkusuz cehennem o inkarcıları çepeçevre kuşatmıştır. İşte o gün azap onları hem üstlerinden hem de ayaklarının altından saracak ve o zaman Allah onlara yapmış olduklarınızın karşılığını tadın diyecektir.
Ey inanan kullarım! Benim yeryüzüm gerçekten geniştir. Öyleyse yalnız bana ibadet edin. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra da bize döndürüleceksiniz. İnanan ve iyi işler yapanları, andolsun ki biz onları cennette altlarından ırmaklar akan köşklere, içinde sürekli kalmak üzere yerleştireceğiz. İyi işler yapanların karşılığı ne güzeldir. Onlar sabrettiler ve yalnız Rablerine güvenip dayandılar. Nice canlılar vardır ki rızkını yanında taşıyamaz. Onlara da size de rızkı veren Allah'tır. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Andolsun ki sen onlara gökleri ve yeri yaratan, güneşi ve ayı hizmete sunan kimdir diye soracak olsan, onlar hiç kuşkusuz Allah'tır diye karşılık vereceklerdir. Öyleyse nasıl oluyor da döndürülüyorlar? Allah kullarından dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de daraltır. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilendir. Andolsun ki sen onlara gökten suyu indiren ve onunla ölmüş olan toprağa yeniden hayat veren kimdir diye soracak olsan, onlar hiç kuşkusuz Allah'tır diye karşılık vereceklerdir. De ki, öyleyse övgü Allah'ındır. Ama onların çoğu aklını kullanmazlar. Bu dünya hayatı bir eğlence ve bir oyundan başka bir şey değildir. Ahiret yurduna gelince, işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi. Onlar gemiye bindiklerinde dini yalnız ona has kılarak Allah'a yalvarırlar. Onları karaya çıkarıp kurtardığındaysa hemen Allah'a ortak koşmaya başlarlar. Onlar kendilerine verdiğimiz nimetlere karşı nankörlük etsinler ve bir süre daha zevk içinde yaşasınlar. Ama yakında öğrenecekler. Onlar çevrelerinde insanlar sürekli saldırılara uğrarlarken bizim yurtları olan Mekke'yi kutsal ve güvenli kıldığımızı görmüyorlar mı? Onlar hala batıla mı inanacaklar ve Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük mü edecekler? Allah'a karşı yalan uydurandan veya kendisine geldiğinde gerçeği yalanlayandan daha zalim kimdir? Cehennemde inkar edenlere yer mi yok? Bizim uğrumuzda savaşanlara gelince, andolsun ki biz onları kesinlikle yollarımıza ulaştıracağız. Çünkü Allah iyilik yapanlarla birliktedir. Rahman ve